Merhaba arkadaşlar, Tehlikeli Yarış'a hoş geldiniz. Ben Süper Abuzi.
Merhaba, ben de Joker.
Bugün B grubu yarışçıları yarış yapıyor arkadaşlar. A grubunda tekrar liderliği ele geçirdim. Ne haber Joker? İkinci Joker. Hıhıy! Yine kaptım liderliği.
Kardeşim aramızda sadece bir puan var. Bir dahaki yarışta alırım yine liderliği.
He, tabi tabi.
Arkadaşlar bir dahaki yarışta Joker lider olur tekrar diyenler yorumlara Joker lider olur tekrar yazsın. <laughs>
Abuzi liderliği vermez diyenler de Abuzi liderliği vermez yazsın yorumlara.
Hadi bakalım en çok kimi destekliyorlar göreceğiz.
Görüşürüz kardeş.
Evet, B grubu yarışçılarından beş kişi. Superman, Hulk, Blabla, Flash ve Hello Neighbor yarışacak bugün. B grubunda da birinci ile ikinci arasında sadece bir puan var arkadaşlar. Bakalım Örümcek Adam lider olarak kalabilecek mi yoksa Hello Neighbor bugün puan alıp lider olacak mı? Evet, ilk yarışçı Superman demiştik. Yorumu oku bakalım Abuzi.
Okuyalım yorumu. Z. Jotaro. Abi bir sonraki yarışta birisi Bugatti Divo ile yarışsın. Lütfen bu arada. Azerbaycan'da selamlar. Acayip okudum ya. Neyse olsun. Selamlar kardeş. Superman Bugatti Divo ile yarışıyor. Superman'in on dokuz puanı var. Woo! Superman'in bu kadar yukarılarda olmasına alışık değilim.
Ben de alışık değilim. Dördüncü sırada Superman. Bugün üç puan alsa ilk üçe girer.
Evet girer. Ama önce şu tekerlerin içine girmesi lazım. Tekerlerin içine girebilecek mi acaba Superman? Roketledi. En üstteki tekerin ortasından girdi. Öbür tarafta ama tehlikeler var işte, yapıştırdı. Evet, pervane alttan vuruyor ama sıyırıyor sadece. Yamultuyor ama yavaş yavaş parçalıyor arabayı bak.
Evet. Buradan kurtulursa yarış bitiyor ama. Superman evet. E, bayağı da hızlı gelmiş buraya kadar. Bugatti ile yarışmak tabii bir ayrıcalık. Evet, Superman bitirecek galiba. Superman bugün birinci olur musun acaba?
Birinci veya ikinci olabilirim bence. Yarışı bitirmek üzereyim.
Ama orada da bir pervane var.
O pervane vurdu mu işi biter. İşte pervane vurmadı. Vurmadı. İşte vurmadı, bitirdi. iki dakika dört saniyede bitirdi. Bence iki dakikanın altında bitirseydi bence kesin birinciydi Superman.
Evet, olabilir. Belki yine de birinci olabilir. iki dakika dört saniye. Fena bir süre değil.
Hii, fine de değil. Bence de değil.
Niye öyle konuşuyorsun o zaman?
Aa, su yazıyor orada, su satıyorlar.
Şimdi Blabla yarışıyor arkadaşlar. Blabla on yedi puanla altıncı sırada. Yorum okuyalım. Demir Demir. Abi merhaba, beni hiç seçmiyorsunuz. Bir sonraki yarışta biri Ford Escort ile yarışsın. İstanbul'da selamlar demiş. Demir Demir kardeşim, sen böyle Ford Escort yazarsan hiçbir yarışmacı senin yazdığın arabayı almak istemez. Çünkü Ford Escort mu kaldı ya? Daha böyle hızlı, daha hızlı, daha süper arabalar yazman lazım, tamam mı? Bak Blabla senin yorumu seçmiş ama arabası Ford Escort değil. Ford G T. Ama Mustang G T galiba, değişik bir araba.
Evet evet. Ne yapsın çocukcağız, Ford Escort'la mı yarışsın? Ford Escort'la yarışsaydı bla bla kesin kaybederdi. Bitiremezdi yarışı.
Bu arabayla da belki bitiremez.
Hii, bu, bu arabayla bitirir dört köşe kafalı bla bla kardeşimiz. Benim verdiğim taktikler sayesinde yarışı bitirebilir. Zaten şu anda bu kadar puana sahipse benim verdiğim taktikler sayesinde. Bu bla bla var ya, arabayı bilmiyordu. Minecraft'ta araba olmadığı için arabanın A'sından bile haberi yoktu. Böyle diyorum ki tekeri var diyorum. Dört tane tekeri var. Bana teker ne diyor? Teker ne demek diyor. Çünkü Minecraft'ta teker yok. Daha orada tekeri icat etmemişler. Yuvarlak bir şey olmayınca orada.
Keşke dört köşe tekeri icat etselermiş bari.
Dört köşe tekerle araba gitmez ki.
En azından birisi de akıl edip onu yuvarlak bir hale çevirebilirdi belki.
He doğru. Anam yapıştı. Tekere yapıştı. Bla bla yaptın ya. Geçemedin. Ah, patladı araba.
Hep böyle olur, hep böyle oluyor. Şu kocaman tekerleri geçemiyorum. Keşke daha büyük tekerler olsa. Gerçi ortasında zaten kocaman delik var ama ben geçemiyorum işte.
Geçmiş olsun kardeşim.
Teşekkür ederim.
Evet, şimdiki yarışçı B grubunun sonuncusu Hulk arkadaşlar. on üç puanla sonuncu sırada. Evet, yorumu da okuyalım. Sertaç Salim. Abi bir dahaki yarışta herhangi bir yarışçı Mercedes'in son çıkan arabasıyla yarışabilir mi? Sizi seviyorum demiş. Teşekkür ediyoruz. Sevginize layık olmaya çalışıyoruz. Değil mi Abuzi?
Tabi tabi. Ama en çok beni sevin.
Öyle şey mi olur ya?
Tamam, isteyen istediğini istediği kadar sevsin o zaman.
Evet, öyle yapın. <laughs> Hulk Mercedes yedi yüz yirmi iki S ile yarışıyor arkadaşlar. Son modelde bu yalnız, haberiniz olsun.
Olsun. Hak kardeşim bu arabayla da puan alabilir. Hak kardeşim bugün puan alırsan sonunculuktan kurtuluyorsun. Ne yapıyorsun ya? Ben sana bir şey anlatacaktım ya. Bugün sonunculuktan kurtulabilirdin. Patlamadı. Nasıl patlamadı?
Evet, patlamadı.
Hulk puan alamıyor. Üzgün müsün Hulk?
Evet, üzüldüm. Evime gidiyorum.
Üzülme üzülme. Bir dahaki yarışta kurtulursun sonunculuktan.
Umarım kurtulurum.
Sıradaki yarışçı Hello Neighbor arkadaşlar. B grubunda yirmi iki puanı var. Evet, Örümcek Adam'ın da yirmi üç puanı var. Bu da demek oluyor ki bugün Hello Neighbor üçüncü olursa puanları Örümcek Adam'la aynı olacak. İkinci olursa bir puan farkla Örümcek Adam'ı geçecek ve liderliğe oturacak. Üçüncü olur, ay, birinci olursa da üç puan alacak ve iki puan farkla B grubunun lideri olacak.
Yani ee, Hello Neighbor'ın lider olabilmesi için en azından Örümcek Adam'la aynı puana ulaşması. Yani bugün üçüncü olması gerekiyor.
Evet.
Dur bir şu yorum bir okuyalım. Arife Aydın. Abi bir sonraki yarışta herhangi biri Apollo'nun bir modeliyle yarışabilir mi? Hello Neighbor Gumpert Apollo ile yarışıyor arkadaşlar.
Gumpert. Ne demek biliyor musun Gumpert?
Gumpert ee, İngilizce bir kelime ve iki heceden oluşuyor. Gum ve pert'ten oluşuyor. Gum İngilizce'de sakız demek. Sakızdan mı yapılmış bu araba?
Ne alakası var canım?
He, o zaman ikinci heceye bakalım. Pert kelimesi. Aa! Araba pert olacak bak. Aha, soyuluyor bile. Soyuluyor. Pert olacak. Hello Neighbor arabayı pert edecek.
Gumpert. Okunuşu Gumpert'tır herhalde, tam olarak bilmiyorum. Budala demekmiş, budala.
Budala mı? Niye bir arabaya budala ismini versinler ki?
Ne bileyim ben kardeşim.
O zaman Gumpert Apollo, Budala Apollo mu?
<laughs> Bilmiyorum.
Ne demek bilmiyorum. Belki İngilizce değildir Gumpert.
İngilizce'de budala demek.
Ama aman neyse bize ne canım. Hello Neighbor arabayı pert edeceksin kardeşim. Bugün puan alamayacaksın.
Senin ağzın neler söylüyor Abuzi? Bu da nereden çıktı? Neden pert edecekmişim? Bugün mükemmel yarışı var. Wow. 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 Vay. Vay. Durun, durun, vurmayın, vurmayın. Ya durun, durun, durun. Tamam, buradan alıp götürmem lazım arabayı. Lan bir dur ya, bineceğim, bir dur. Hadi, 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 hadi. Demek pert edecekmişim ha.
Bence pert olacak araba.
Kardeşim adı Gumpert diye niye pert olsun ya?
Görüşürüz.
Bakalım. Hello Neighbor buraya kadar bence güzel geldin. Aha! Bitirecek işte yarışı.
Tabii bitireceğim ha. Sizden başarılıyım diye beni kıskanmayın.
İkimiz de ilk sıralardayız ya kendi grubumuzda.
Kıskanmayın, kıskançlar işte bitiriyorum. Hani pert edeceksin? Oy. Oh. Yok, arabayı pert edecekmişim de. Aha tekrar lider olacağım işte. Ha, nasıl bitirdim yarışı?
iki dakika yirmi saniyede bitirdi yarışı. Hani pert edecekti kardeşim?
Etmedi. Adı Gumpert diye pert mi olması lazım?
Evet, önce ben dedim onu.
Sıradaki yarışçı kızıl kıyafetli, kıpkırmızı kıyafetiyle ve kıpkırmızı arabasıyla kıpız kıskanç. Yok ya kıskanç değil, dur olmadı, saçma sapan bir şey oldu. Kıpkırmızı, kıpkırmızı onu demiştik. Ee, ya Flash yarışıyor. Tamam, bu kadar zorlamaya gerek yok.
Evet kardeşim.
Flash B grubunda on beş puanla sekizinci sırada. Ondan sonracığıma yorum okuyalım.
Ufuk Satış. Abi bir dahaki yarışta McLaren yedi yüz yirmi S Spider ile yarışabilir mi? Londra'da selamlar. Flash McLaren yedi yüz yirmi S ile yarışıyor. Bu arada Hulk Mercedes ile yarışırken Mercedes yedi yüz yirmi S dedim galiba. yedi yüz yirmi iki S olacaktı.
Flash kardeşim, sana şimdi çok komik bir fıkra anlatacağım. Bak sakın kaza yapma, fıkrayı bitirmek istiyorum.
Kaza yapmayı ben de istemem. Hadi anlat bakalım.
Tamam, hızlıca anlatayım. İki tane kaplumbağa yola çıkmışlar. Bir su kaynağı bulacaklarmış, sonra da dönüp bütün kaplumbağa sülalesine haber vereceklermiş su şurada diye. Çıkmışlar yola, yürümüşler yürümüşler. Kaplumbağalar da yavaş yürürler biliyorsunuz. Aradan bir sene geçmiş, sadece iki yüz metre yol kat etmişler. Ve bir su bulmuşlar, su, su birikintisi bulmuşlar. Sonra kaplumbağa öbür kaplumbağaya demiş ki ben demiş burada bekleyeyim, sen de git öbür kaplumbağalara haber ver. Öbür kaplumbağa da tamam demiş, tamam ama sakın biz gelmeden demiş suya dokunma, bir kere bile içme demiş. Tamam demiş öbür kaplumbağa, hadi git. Öbür kaplumbağa yola çıkmış. Aradan bir sene geçmiş, iki sene geçmiş, beş sene geçmiş, on sene geçmiş, yirmi sene geçmiş. Biliyorsunuz bu kaplumbağaların da ömrü uzun oluyor. Aradan elli sene geçmiş. Ne gelen var ne giden. Suyun başında bekleyen kaplumbağa demiş ki ya demiş kimse gelmeyecek, ben artık su şudan, ay şu sudan içeyim demiş. Tam böyle ağzını uzatmış, bir yudum almış. Oradan çalıların arasından öbür kaplumbağa çıkmış. Hani içmeyecektin demiş, hani içmeyecektin, gitmiyorum işte demiş. <laughs> Aradan elli yıl geçmiş, elli yıl.
Ha, komikmiş ya. elli yıl çalıların arasından öbürkünü mü gözetlemiş? Suyu içecek mi içmeyecek mi diye.
Hay evet, öbürkü de beklemiş elli yıl.
Aha, Flash da yarışı bitiriyor ve bitirdi. iki dakika on bir saniyede bitirdi arkadaşlar. Oo, bugün ikinci oldu Flash.
Fıkramı dinleyenler yorumlara dinledim beğendim yazsın.
Beğenmediyse?
O zaman dinledim beğenmedim yazsın.
Ha.
Ya Flash ne yapıyorsun? Bitti işte yarış. Daha ne kurcalıyorsun kardeşim?
Tehlikeli yarışta birinci bugün Superman oluyor arkadaşlar. Puanı yirmi ikiye çıkardı, B grubunda üçüncü sıraya yerleşti. Ama aslında ikinci sırada çünkü Hello Neighbor'la Örümcek Adam'ın puanları eşit. Evet, bugünün ikincisi Flash oldu. Puanını on yediye çıkardı. Bugünün üçüncüsü de Hello Neighbor oluyor. Bir puan alarak puanı yirmi üçe çıkardı. Flash yüzünden tek başına lider olma şansını kaçırdı Hello Neighbor. Şimdi Örümcek Adam'la puanları eşit ve liderliği paylaşıyorlar. Evet, bir sonraki yarışta bu gruptaki diğer yarışçılar yarışacak. Bakalım neler olacak. Şimdilik hoşça kalın.